Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere Google Ads nedir ve Google Ads'in reklam modelleri nelerdir? Bunlar hakkında elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermeye çalışacağım. Google Ads, Google arama motoru ve işbirliği yapan platformlarda yayınlanan reklamların tümüne aslında arkadaşlar kısaca Google Ads reklamları denir. Ürün satıyor, hizmet veriyor veya marka bilinirliği arttırmak istiyorsanız Google Ads'i kullanmak aslında sizin için doğru tercih olacaktır. Peki gelelim Google Ads reklam modelleri nelerdir? Bunlar hakkında da elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermek istiyorum. Çünkü Google Ads'in birden fazla reklam modeli vardır arkadaşlar. Hangisi sizin sektörünüze ve işletmenize uygunsa bu reklam modelini tercih edebilirsiniz. Ama öncelikle tabii ki Google Ads'in reklam modellerini bilmeniz gerekiyor. O zaman şimdi reklam modellerine değinmeye başlayalım. Birinci reklam modelimiz arama reklamları arkadaşlar. Arama reklamları Google Ads'te en çok tercih edilen reklam modellerinin arasında gelmektedir arkadaşlar. Google Ads arama reklamları açık arttırma usulü çalışır arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz e, ayakkabı kelimesinde reklam çıkmak istiyorsunuz. Ayakkabı kelimesinde de örnek veriyorum tıklama başı maliyet üç lira rakiplerinizin. Eğer siz üç lira sıfır beş kuruş verirseniz rakiplerinizin üstünde yer alırsınız ve tıklama gerçekleştiği anda da bu ücret hesabınızdan kesilir arkadaşlar. Yani tamamen açık arttırma usulü çalışıyor ve her sektörde, her anahtar kelimede bu açık arttırma teklifleri değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Arama reklamların en güzel tarafı ise gösterim başına değil tıklama başına ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer reklam modelimiz ise arkadaşlar alışveriş reklamları. Alışveriş reklamları da yine ürün satan firmalar için oldukça tercih edilen bir reklam modeli. Ama yakın zamanda Rekabet Kurulu alışveriş reklamlarını arama kısmından kaldırdığı için artık eskisi kadar tercih edilmediğini söyleyebilirim. Tabii ki siz belki bu videoyu izlediğinizde eski haline gelmiş olabilir ama şu anki durum bu şekilde arkadaşlar. Arama tarafından alışveriş reklamları kaldırıldı. Sadece alışveriş sekmesinde şu an için reklamlar gösterim sağlıyor. Bu yüzden eskisine göre daha az kullanıldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü kullanıcılar genelde arama reklamlarını tercih edebiliyor bu yönde. Ama siz ürün satıyorsanız yine alışveriş reklamlarını tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki reklam modelimiz ise arkadaşlar görüntü reklamlar. Görüntü reklamlar Google ile işbirliği yapan platformlarda farklı şekilde gösterimleri sağlanan görüntü reklamlardır aslında arkadaşlar. Bunun on dokuz farklı şekilde tasarlananı var. Dinamik bir şekilde, yani akıllı reklam kampanyasında e, düzenleneni var. Yani görüntü reklamlar da içerisinde birden fazla reklam modeli bulunmakta arkadaşlar. Sizin için hangisi uygunsa o reklam modelini kullanabilirsiniz. İşte bir içerik sitesine girdiğinizde, bir haber sitesine girdiğinizde veya video izlerken karşınıza görüntülü şekilde çıkan reklamlar aslında arkadaşlar bunlar. Bunun da iki farklı e, teklif stratejisi var baktığımız zaman. Birincisi bin gösterim başına ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki siyasi bir çalışma yapmak istiyorsunuz veya marka bilinirliğini arttırmak istiyorsunuz.
Bu zaman bin gösterim başına teklif vermek sizin için daha mantıklı olacaktır. Ama diyelim ki siz bir ürün satıyor, bir hizmet veriyorsanız tıklama başı maliyet teklifi sizin için daha yararlı olacaktır. Yani kullanıcı sadece sizin reklamınıza tıkladığında, web sitenize geldiğinde ödeme yapabilirsiniz. İki tane farklı reklam stratejisi var arkadaşlar dediğim gibi. Bir diğer reklam modelimiz ise remarketing reklamları. Remarketing reklamları yine sıklıkla kullanılan bir reklam modeli arkadaşlar. Zaten e, bunu siz sıklıkla karşılaşıyorsunuz. Örnek veriyorum, biz siz bir ayakkabı araştırıyorsunuz. Bir pazar yerine girdiniz veya bir siteye girdiniz. Oradan çıktıktan sonra bu reklamlar sürekli sizin karşınıza çıkıyor. Aslında bu remarketing reklamları sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir kullanıcı web sitesine girdiğinde çerezler toplanıyor. Bu çerezler sayesinde eğer site sahibi remarketing reklamları veriyorsa reklamları siteden çıktıktan sonra Google ile işbirliği yapan platformlarda gösterimini sağlayabiliyor arkadaşlar. Bu sayede kullanıcının ürünü veya hizmeti almasını daha hızlandırmış oluyor aslında arkadaşlar. E, günümüzde en çok kullanılan reklam modellerinin arasında gelmektedir. Ve ücreti de yine tıklama başı maliyet üzerinden verebilirsiniz. Yani tıklama gerçekleştiği anda ödeme yapabilirsiniz. Gösterim başına ödeme yapmak istemiyorsanız. Bu reklam modeli aslında diğer reklam modellerine göre biraz da ucuzdur arkadaşlar. Nedeni ise biz sadece web sitemize giren kullanıcılara reklamımızı gösteriyoruz. Düşünün ki sizin sitenize sadece yüz kişi girdi. Remarketing reklamları sayesinde sadece bu yüz kişiye reklam gösteriyorsunuz ve daha az ücret ödüyorsunuz tabii ki. Bir sonraki reklam modelimiz ise arkadaşlar video reklamları, yani YouTube reklamları. YouTube biliyorsunuz Google'a bağlı. Google'a bağlı olduğu için de YouTube reklamlarını yine Google Ads üzerinde verebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'un da içerisinde birden fazla reklam modeli var. Geçilebilir veya atlanamayan reklam modelleri var arkadaşlar. Size hangisi uygunsa o reklam modelini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunda da gösterim başı veya tıklama başına ücret ödemek mümkün arkadaşlar. Bir sonraki reklam modelimiz ise Gmail reklamları. Gmail reklamlarında da gelen kutunuzun üstünde reklamları gösterebilirsiniz arkadaşlar. Gmail reklamları biraz daha geri dönüşü az olduğu için çok tercih edilmeyen bir reklam modeli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.